Evet, dün bu oyun hakkında yaptığım tüm övgüleri bir kenara bırakalım. Veya tüm konuştuklarımı bir kenara bırakalım. Bu oyun çok bug'lı bir oyunmuş. Dün fazla fark edemedim fakat hiç bug gelmedi. Fakat şu an gördüğünüz üzere harita sorunu var. Harita yüklenme sorununa denk geldim. Bu şekilde arabalar falan geçiyor buradan. Fakat ben geçemiyorum ve kaplama sorunu var. O harita sorunu şimdi detaylı olarak videosunu izleyelim. Görelim nasıl bir sorun. Evet, biraz ses var, kusura bakmayın ortamda fakat şu düşme anı çok ilginç. Bak orada diğer arabalar düşmüyor diğer ilk gösterdiğim resimde gördüğünüz gibi. Fakat ben düşüyorum ve sürekli geri spawnlanıp tekrar düşüyorum. Geri spawnlanıp tekrar düşüyorum. Yani bu çok garip bir bug. Harita yüklenme bug'ı eyvallah. Ben oradan şey diye düşünmüştüm. Belki geçilir diye düşünmüştüm de. Yani ekrandaki görüntüler cidden çok komik ve acınası bir durum abi. Yani nasıl olur da böyle bir hata olabilir bir oyunda? Yani denk gelinme olasılığı yüzde kaçtır bilmiyorum. Belki çok düşüktür, belki değildir ama yani bana kalırsa böyle bir bug hiç olmamalıydı. Bunu acilen düzeltin bence yani bunu izliyorsanız. <laughs> Yani abi çok komik. Kaplama sorunlarını geçtim. Bu ne böyle ya? Allah rızası için bu ne ya? Tır dönüyor. Bak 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 nasıl dönüyor. Abi en iyisi siz bu oyunu bir süre indirmeyin. Yani hatalar düzelene kadar oynanılmaz bu oyun. İyi günler.